Amerikan Deniz Kuvvetleri'ne bağlı bir gemi gece karanlıkta ilerlerken karşıda beyaz bir ışık görür ve panik halinde hemen telsizci eline telsizini alır ve şöyle bir anons geçer. Çarpışmayı önlemek için lütfen rotanızı 15 derece kuzeye çevirin, tamam. Karşıdan karşı bir anons gelir. Lütfen rotanızı siz 15 derece güneye çevirin, tamam. Amerikalı biraz buna sinirlenir. Amerikan donanmasından arıyorum. Lütfen rotanızı 15 derece kuzeye çevirin, tamam. Karşıdaki telsizci tekrar bir anons geçer. Biz rotamızı çevirmiyoruz, siz çevirin, tamam. Amerikalı buna daha çok sinirlenir ve eline telsiz alıp Amerikan donanmasına bağlı en büyük savaş gemisiyiz. Lütfen rotanızı 15 derece kuzeye çevirin, tamam. Karşıdan bu sefer tekrar bir ses gelir ve o da der ki biz de deniz feneriyiz, rotamızı değiştiremiyoruz. Lütfen siz 15 derece güneye çevrilin, tamam. Değerli arkadaşlar, iletişimde de aynı böyle yanılgılar içindeyiz. Kendimizi büyük görmeye başladığımız andan itibaren her şeyi yönetebileceğimizi düşünürüz. Hatta dünyayı bile yönetebileceğimizi düşünürüz. Sanki dünya bizim etrafımızda dönüyor zannederiz. Halbuki bu büyük bir yanılgıdır. Şöyle bir sarmalın içine düşeriz. Kendimizi üstün gördükçe yönetmeye, yönettikçe de kendimizi üstün görmeye başlarız ki sabit duran deniz fenerine bile yönünü değiştir diyecek kadar da körleşiriz.